Selamlar herkese. Bugün güzel bir gün yine arkadaşlar. Kargodan kitaplarım geldi. Bu benim aslında doğum günü hediyem. Daha doğrusu iki yerden ayrı ayrı alışveriş yaptım. Biri BKM kitaptan, diğeri de kitapyurdu.com'dan. İkisi ayrı ayrı kargoya verildi. Bu bugün geldi. BKM kitabın tabii ki her zamanki gibi geçe kaldı. Daha yeni bugün kargoya vermişler. Düşün, aynı akşam alışveriş yapıyorum. Biri bugün geldi, diğeri daha yeni bugün kargoya verildi. Tabii ellerindeki ürünlerin stokta olmamasından kaynaklanıyor bu. Ama neyse, önemli değil. Neticede o da gelecek. Dolayısıyla doğum günü kutumun birincisi bu. İkincisi de artık BKM kitaptan geldiğinde onu da çekeceğim. Hasar görüp görmediğini görmek için kutuyu açmak zorunda kaldım. Bayağı yamuktu çünkü şuradan darbe almıştı kutu. Şöyle çöküktü. Ve içinde küçük bir kütüphane olduğu için ahşap kırılmış mı diye kontrol etmek zorunda kaldım orada. Gerçi iç jelatinini açamadım ama yine de dışından bakmak durumunda kaldım. Yoksa sıkıntı olacaktı. Şöyle açıyorum kutumu. Şunları alayım buradan. Evet. Nasıl bir şey çıkacak gerçekten merak ediyorum. İnşallah kırılma ya da hasar görme yoktur. Şimdi bunu kitapyurdu.com'dan aldım. Yavaş yavaş açayım da içindeki kitaplar zarar görmesin. Ay inşallah zarar olmamıştır ya. Ya şu kargocuların içinde ne olup olmadığını bilmeden şöyle sağa sola atmaları, şu kutuları üzerine basmaları falan. Bir kere kutum geldi, üzerinde resmen ayak izi vardı. Koskocaman ayak izi vardı yani. Şok olmuştum. Ya hadi tamam atıyorsunuz oradan oraya da bari üstüne basmayın mübarekler yani. Neyse. Maşallah çok güzel sarmışlar. Görüyorsunuz, kitap yurdunu tebrik ediyorum. Eğer zaten bu kadar sarmasalardı bunun başına kesin bir şey gelirdi yani. İnşallah kırılmamıştır. Şu an keşke önceden açsaydım diyorum yani. Neyse. Ay şurasında hasar var. Neyse. Ay Allah'ım.
Hii, kırılmış. Of ya, tahmin etmiştim ya. Neyse, çıta bu yapıştırılır. Önemli değil, tamam. Şunu çektim. Evet. Şöyle tripodu kaldırayım. Evet arkadaşlar ya, şunların güzelliğine bakar mısınız? Ama tabii ki kargolamadan dolayı, kargolamadan değil de kargo şirketinin sağ olsun azizliği yüzünden bu kırılmış. Şu parça gördüğünüz gibi sizin gözünüzün önünde açtım. Şu parçayı kırmışlar. Neyse, onu yapıştırırız. Önemli değil. Evet, doğum günü hediyem buydu. Arkadaşlar, Can Yayınları'nın bu muhteşem seti. Gerçekten hayran kaldım. Şöyle içindeki kitapları göstereyim size. Jane Eyre, Uğultulu Tepeler, Büyük Umutlar, Veronica Ölmek İstiyor, Simyacı, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu ve 3 öykü daha. Piedra Irmağı'nın kıyısında oturdum ağladım. Nikos Kazancakis'in El Greco'ya Mektuplar. Paris ve Londra'da Beş Parasız, 100 Yıllık Yalnızlık, Burma Günleri, Papazın Kızı, Boğulmamak İçin 1984, Şeker Portakalı, Günaha Son Çağrı, Martin Eden, Ateşten Gömlek, Usta ile Margarita, Mansfield Park, Notre Dame'ın Kamburu. Evet, doğum günü hediyemin <laughs> birinci partı buydu arkadaşlar. Açıkçası kitap yurdunun kargolamasından memnun kaldım. Fakat MNG kargodan memnun kalmadım. Çünkü gerçekten sert bir darbe aldığı belliydi kolinin. Orada açtırdım fakat paketi için tabii ki göremedim içini. Ve tahmin ettiğim gibi şu parça kırılmış. Bunu artık bir şeyle yapıştıracağım. Onun dışında yaptığım alışverişten memnun kaldım. Hemen kargoya verdiler. Güzel sarmışlardı. Fakat kitap yurdunda şunu sevmiyorum. Yani 300 liralık alışveriş yapıyoruz mesela. Bu yaklaşık 350 liralık bir şey. Ve içinde bir tane bile kitap ayracı yok. Hiçbir hediye yok, hiçbir şey yok. Yani mesela Kidaga'dan alışveriş yapmıştım geçenlerde. Siz de gördünüz. İçinden hem kitap ayracı hem el dezenfektanı falan çıkmıştı yani. Ama bunda hiçbir şey yok. Sizin de gördüğünüz gibi. Ne yapalım? Olsun. En azından kütüphanem elime sapasağlam ulaştı demek isterdim ama o da olmadı. Neyse olsun. Kütüphanemi çok sevdim şu an. Mini kütüphanem. Can Yayınlarından bunu almak isterseniz stokta bir iki tane daha görünüyordu. Bilmiyorum. İnşallah kalmıştır kitap yurdunda. Ben bunu uzun zamandır takip ediyordum. Ne zaman girecek şey diye. Şöyle kitapları da göstereyim bu arada. Şöyle.
Bu küçük cep boy kitaplarını seviyorum ya. Gerçekten güzel. Ya bunu okulda çalışırken önlüğümün cebinde gezdirebilirim bu kitapları. Çok rahat olur benim için. Çünkü ellerimde zaten kendi kitaplarım, ders defterlerim falan oluyor. Onları taşırken bir de üstünde kitap taşımak zor oluyordu. Şimdi bunları çok rahat cebimde taşıyabilirim. Bunlar da çok güzel ya. Keşke Zorba kitabı da olsaydı. Nikos Kazancakis'in keşke ya. Tüh, neyse. Paris ve Londra'da Beş Parasız. Yüzyıllık Yalnızlık. Burma Günleri. Alt raftakiler de biraz sıkışık gibi, nasıl çıkacaklar bilmiyorum. Ay, Usta ile Margaret. Ay, bu kitabı çok seviyorum ben. Ateşten Gömlek. Kütüphanenin iç kısmını sanki güzel yapıştırmamışlar gibi görünüyor ama evet. Hareket etmiş bu içinde, ondan alt taraf sıkışık görünüyor. Neyse, bunu eşime yapıştırırım. Evet. Jane Austen. Martin Eden yeni bitirdim. Harikaydı bu kitap. Evet, daha sonra Notre Dame'ın Kamburu. Bunları şöyle çekeyim. Yine Nikos Kazancakis'ten Günaha Son Çağrı. Şeker Portakalı. 1984. George Orwell'ın yine Boğulmamak İçin. Ve Papazın Kızı. Evet, sağ olsun MNG Kargo sayesinde şu kütüphanemin aldığı hasara bakın. Hem içindeki raf kırılmış, oynamış, hem de şu parça kırılmış. Allah'tan yapıştırılabilecek yerler, fakat sırtında da şöyle küçük bir darbe aldığı için burada da bir çukur var. Bilmiyorum ya. Bakın, ah, ayağı da kırılmış. Yani bu, neyse, bir şey söylemeyeceğim artık daha fazla. Çok sinirlendim şu kargocuya. Evet, neyse, benim aldığım kitaplar ve küçük kütüphanem bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir taraftan da yerleştireyim. Bir sonraki artık siparişim geldiğinde, hatta yerleştirmeyeceğim ya. Yapıştırayım, öyle yerleştiririm. Bir sonraki kargom geldiğinde yine tekrar bir video çekerim. Fiyat olarak bu mini kütüphane en uygun kitap yurdundaydı. Şu an hala satıştadır diye tahmin ediyorum. Benim aldığım akşam, yani 2 gece önce 8 tane vardı stokta.
İdefix'teydi galiba 8 tane olan. Neyse tam hatırlamıyorum da İdefix'te, D&R'da ve Kitap Yurdu'nda vardı. Sadece 3 yerde girmiş stoğa. Bayağı hani araştırdım başka yerlerde var mı diye. Sadece 3 sitede vardı ve fiyatı en uygun olan da kitapyurdu.com'du. Beğendim arkadaşlar alışverişimi. Çok hızlı geldi. Fiyatı da uygundu. İdefix'te 360 lira falandı. 350 civarı bir şeydi. Normal fiyatı 460 liraymış. Düşünebiliyor musun? 460 lira bu yani. Ama Allah'tan ben 310 lira civarını aldım. Kitapyurdu.com'da. Güzel sarmışlar yani. Şöyle kalınca bir ne diyeyim buna, pıt pıta sarmışlar. Fakat ona rağmen kargocular bunu kırmayı başarmış. Tebrik ediyorum kendilerine. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Neyse, benim yaptığım kitap alışverişim bu şekildeydi. Bir sonraki videoda artık görüşürüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.